Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Biliyorsunuz ki Mortal Kombat birin artık oynanış videoları gelmeye başladı. Millet stres testine girebiliyor. Ben de doldurmuştum ama ne yazık ki.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Şimdi bu videoda yeni brutality'ler, yeni fatality'ler, yeni oynanış stili hakkında fikir edinin istiyorum. Mortal Kombat bir hakkında yaptığım bir önceki videoda bazı eleştirileri okudum. Tam tamına saydım, videoda üç kere aynı şeyi tekrar ediyorum. Diyorum ki biz şu an gördüğümüzü yorumluyoruz. Oyun çıktığında her şeyi anlayacağız. Erken konuşmamak lazım, sadece gördüğümüzü yorumlayalım diye. Bunun üstüne hala kötü yorumlar gelmiş. Tabii kötü yorum da yapabilirsiniz. Ben buna karşı değilim. Beni de eleştirebilirsiniz saygı çerçevesi içerisinde. Yayınlarda da bir troll tayfa geliyor zaten. Açık konuşayım, bu benim için faydalı oluyor. Gelmeye devam edin. Eyvallah. Şimdi Mortal Kombat birin gameplay videolarını yayınlamasına izin veriyor stres testi kazananlar için. Stres testi de PlayStation beş ve Xbox için beta sürüm gibi düşünebilirsiniz. Super gibi büyük dövüş oyunu kanalları yayınlamışlar abi. Biz de bunun üstüne konuşalım bu videoda. Böyle hafiften geçiyorum. Evet.
You not enter
Şuradaki sinematikler güzel. Kötü değil.
the Temple of the Elements.
I will have the power you've locked away inside.
Yükleme ekranı yerine bunu görmemiz güzel. Hmm, Sonya'nın kıyafetini değiştirmiş. Cameo sistemi hakkında konuşmuştuk. Çok fazla konuşmayacağım cameo sistemi hakkında bu videoda. Sub-Zero'nun hareketlerini çok beğendim. Baksana abi. Muhtemelen S tier olacaktır yine benim için. S tier'e koyarım. Ya zayıf olsa bile anasını satayım S tier'e koyarım ben Sub-Zero'yu.
Reisle geldim, reisle giderim. Neden kral? Adam gibi adam.
Ki Ice Clone olan Sub-Zero'yu da aşağılarda görmeyeceğiz arkadaşlar. Bak bak bak. Air kombolar bu arada çok tatlı abi. Çok beğendim. Burada düşürüyor komboyu. Muhtemelen şurada yaptığı hareketi back iki veya back bir iki falandır. Öyle düşünüyorum. Çünkü combo startlıyor. Sub-Zero'nun trap'i de var. Ben oyunda varyasyonları görmedim. Onu da söyleyeyim. Acaba varyasyon seçemeyecek miyiz? Şu an içime kuşku doğurdu ama Mortal Kombat on bir çıktığı zaman da öyle varyasyonlar ilk başta yoktu. Bakacağız, göreceğiz. Yani bunlar sadece klasik hareketleri olabilir. Burada Ice Clone'u bıraktı. Orada devam edebilirdi. Yine düşürüyor. Tabi alıştırması lazım kendine. Bak yine Ice Clone'u bıraktı. Abi çok iyi. Refresh etmesi çok iyi orada kendine. Evet, burada Brutality atıyordu. Klasik Brutality.
Won't remember you.
Güzel. Kötü değil. Şimdi burada Liu Kang ile Kenshi'yi karşı karşıya görüyoruz. Kenshi dediğim gibi ben çok beğendim. Allah rızası için Kenshi'ye Keanu Reeves kozmetiği getirin.
Tabii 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 tabii.
Bu insanlarla bir
Başka bir şey istemiyorum. Oynamayayım ya Kenshi ile. Sadece onu göreyim oyunda. Bu arada Liu Kang de çok güçlü olacak arkadaşlar. Çok belli yani. O da S tier olacaktır diye düşünüyorum Liu Kang.
Baksana. Kenshi de güzel. Baksana abi neler yapıyor. Ananı satayım. Projektilden sonra şey mi atıyor? Neyse. Oha, kaç tane atıyorsun lan yukarıda? Abi işimiz zor. Bence çıktığında en sağlam karakter Liu Kang olacak. Ondan sonra düzeltirler diye umuyorum. Nerf getirebilirler daha sonradan da, daha çıkmadan bir şey diyemiyoruz. Oğlum T P'den sonra hasar mı veriyorsun sen bir de manyak? Aa. Yapabilecek mi bir şey? Yok, yapamadı. Liu Kang'i hiç beğenmedim. Çok korktum şu an Liu Kang'den. Cameo için de aynı şeyi düşünüyorum. İlk çıktığında bir tane cameo çok üstün düzey olacak. Daha sonradan da bence düşürecekler. Kitana'yı görüyoruz. Kitana'yı da beğendim. Kötü değil aslında ama ya abi şu grafikler biraz daha iyileştirilmeli. Arka planlara daha karanlık koyu temalar getirilmeli. Muhtemelen R ikiye falan bastığımızda da arkadaki gölgeyi Kenshi'de kontrol edebileceğiz. Cameo olayı içinde söyleyebileceğim tek olay çoğu şeyi, oyundaki çoğu toksikliği bitirecektir. Zone olayını kaldıracaktır diye düşünüyorum. Ha, yakalayamıyor orada. Bakayım. Burada Kenshi ile oynuyor. Deniyor. Bir şeyler deniyor. İşte bunların hepsini çözmemiz lazım abi zamanla. Şimdi bu stres testine katılanlar tabii ki bizden bir adım daha önde olacak. Dur bir dakika abi, yeni bir video buldum. Burada çok güzel bir şey var galiba. Bakalım. Bir dakika. <laughs> Yeni oyunda T-back atamayacağız. Bak şimdi dikkat et. Normalde bu kadar kısa sürmez. üç kere veya dört kere eğildikten sonra direkt otomatikman oyunu bitiriyor. Ya Mortal Kombat'ın kitlesi başka bir şey bulur anasını satayım. Fark eder mi?
Wins. Flawless victory.
Evet, güzel bir fatality videosu buldum. Kano'nun klasik fatality'si. E şu yayıncılar için artık bir mod getirin abi ya. Ne olursunuz ya. Yani alacağımız he- her cameo farklı fatality yapabilecek. Evet, Sub-Zero'yu görüyoruz burada. Bunu izlemek istiyorum. <laughs> Bu güzelmiş bak, ben bunu beğendim. Ya Sub-Zero tabii, beğenmeyeceğiz mi? Kenshi. Yani. Yani.
Kenshi wins.
Sonya. Klasik fatality. <laughs> Yine öpüyor.
Fatality. Sub-Zero wins.
Ha, Liu Kang'i zaten görmüştük de. Bu ilk çıkan fragmandan çok farklı ya. Ejderhaların tipi falan. Sonra diyorsunuz abi niye öyle eleştiri yaptın? Kitana'nın klasik brutalitesine bakalım. Yapacak şimdi. Dedim belki ikiye böler yelpazeyle ama yine kafayı götürdü. Şurada bütün brutality'leri görüyoruz galiba. Tamam, bunu görmüştük. Ha, burada Kenshi'ninki. Kenshi, hepsininki aynı ya. Daha sadece klasik brutality'ler açık zannedersem. Aynen aynen. Bu cameo'ların hepsi zannedersem sadece klasik fatality'leri yapıyor. Mortal Kombat bir, Mortal Kombat iki, Mortal Kombat üçteki fatality'ler. Bu Mortal Kombat üç vardı. Bunu da bana Berkay söylemişti. Çok şaşırmıştım abi. Onunla yaptığımız videoda da eleştirmiştik bunu. Bunu bilmiyordum çünkü. Mortal Kombat üçü oynamadım ben. Mortal Kombat dört ile falan başladım. Biraz da Fatal Blow'lara bakalım. Sonra da videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Evet. X-ray vari yapmışlar bu arada. Bu videoda hep vahşet üstüne oldu. Bunu görmüştük zaten.
Evet, cameo çok farklı renk katacaktır ya. Ben öyle görüyorum. Güzel olacak bence. Yani, yani. Bunu da görmüştük. Peki şunu merak ediyorum. Her cameo ile farklı hareketler mi yapacak? Ana karakterimiz, seçtiğimiz karakterimiz. Yoksa hep aynı Fatal Blow veya X-Ray mi olacak? Artık hangisini demek daha doğruysa. Çünkü bak burada hep farklı karakterler var. Şimdi her seçtiğimiz cameo farklı iş yapacak. Ana karakterimiz hep aynı mı yapacak? Onu çok merak ettim şu an. Okey. yirmi dört tane karakter görüyoruz ve biliyorsunuz ki oyunda şu an interaktif görmedik. İnteraktif dediğim olay da Türkçeleştireyim. Arka haritada etkileşime geçebildiğimiz eşyalar. Nasıl Mortal Kombat on birde işte balyoz vardı, hilti vardı, elektrikli testere vardı. Onları görmedik. Ha şöyle bir şey, interaktif de gelirse çok fazla opsiyon olacak. Cameo, Fatal Blow, interaktif, yani dengeleyeceklerdir. Oyun çıktıktan bir sene sonra bile yeni yeni şeyler görebiliriz arkadaşlar. Buna da örnek verecek olursam Mortal Kombat X'te Sub-Zero'nun bir command grab'i var. Bu command grab ilk başta çok kolay bir şekilde yapılabiliyordu. String'in sonunda direkt iki tuşa basınca çıkartabiliyordun. Sonra bildiğimiz command grab aşağı sağ sol, yani daha zor yapılan olaya çevirdiler. Yani bu gibi olaylar gelecektir oyuna. Kesinlikle gelecektir. Mortal Kombat on bir ilk çıktığında Armor Broken neydi? Öyle bir şey yoktu. E, Kitana'nın bir tane fatality'si vardı da o çok basitti. Onu hatta göstermek bile istemiyorum. Heh, bak burada tam denk geldi. Bu bildiğim Mortal Kombat X'teki Kenshin'in fatality'si gibi olmuş açıkçası. Bu fatality o kadar çok beğenmedim. Eh. Bakalım başka bir fatality, brutality tarzı. Şu ana kadar yayınlanan bütün fatality ve brutality'ler bunlar arkadaşlar. Yani bunların üstüne çok şey konuşabiliriz. Çok şey anlatabiliriz. Şu anki fikrim abi bu oyunun üstüne koymaları gerek. Bu oyun böyle çıkarsa sıkıntı olacaktır. Yani direkt aklıma gelen şey şu. Nintendo bunlara parayı bastı. Benim konsoluma getir dedi bu oyunu. O yüzden grafiklerini çok düşük yaptılar. Ki Nintendo'ya çıkan Mortal Kombat on bir bile çok kötüydü. Low ayarlarda oynuyordun. Hatta oynayamıyordun bile doğru dürüst. Yani PlayStation dörde vermiyorsun, gidiyorsun Nintendo'ya veriyorsun. Tamam, Sony doğru bir hamle yapıyor. Sony'yi eleştirmiyorum burada. Nintendo'yu eleştiriyorum. Sony diyor ki benim yeni konsolum satsın. Eski konsoluma yavaş yavaş desteği çekiyorum. Bunu demeye getiriyor Sony. Ama Nintendo nedir? Yani Nintendo Switch gibi bir konsolun bu oyunu hak ettiğini düşünmüyorum. Bence yanlış bir hamle. Xbox tarafı da sadece yeni konsollarına getiriyor. P C zaten sayılmaz. Ancak bizim ülkemizde çok kötü etkiliyor. Yani şu an alınabilecek en uygun, en fiyat performans konsol, oyun konsolu PlayStation dört. Mesela Street Fighter altı çıktı PlayStation dörde.
Hala yeni nesil oyun oynayabiliyorsun. Ancak şu an herkeste yeni nesil oyunları kaldıracak bilgisayar yok. Neyse, bu konuya girmek istemiyorum. Ekonomiye çıkacak. Sonu yine kötü olacak.
Sakin ol!
Sakin kal, sakin kal, sakin kal. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bu görüntüleri bence geliştirecekler. Umudum o yönde. Siz de umutsuzluğunuzu bir kenara bırakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.